Aklım her gün tövbe eder, nefsim her an tövbemi bozar. Arada kalmış bir çareyim. İyi ki senin kapın var. Ey Müslüman, edep nedir diye sorarsan, bil ki edep, her edepsizin edepsizliğine katlanmaktır. Dediler ki, gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki, gönle giren gözden ırak olsa ne olur? Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders. Nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters. Gel de birbirimizin kadrini bilelim. Çünkü ansızın ayrılacağız birbirimizden. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın. 100 kişinin içinde aşık, gökte yıldızlar arasında parıldayan ay gibi belli olur. Bir yandan korkun, bir yandan umudun varsa iki kanatlı olursun. Tek kanatla uçulmaz zaten. Muhabbet ve merhamet insanlığın, hiddet ve şehvet de hayvanların sıfatlarıdır. Akıl bir kuzu, nefis bir kurt, iman ise çobandır. İman kuvvetli olmazsa nefis aklı yer. Aşkın hikayesini durmaksızın feryat eden bülbüle değil, sessiz sedasız can veren pervanelere sor. Seni bağrıma değil, bağrımı ve başımı ayağının altına bastım. Gözüm toprak olacak ama gönlüm daima aşk kokacak. Nefsin, üzüm ve hurma gibi tatlı şeylerin sarhoşu oldukça ruhunun üzüm salkımını görebilir misin ki? Yılan sokması seni sadece canından eder ama kötü dost hem candan hem de imandan eder. Beni çok özle, bir daha bu kadar sevmeyecekler seni. Aşksız olma ki ölü olmayasın, aşkta öl ki diri kalasın. Başta dönüp koşan nice bilgiler, nice hünerler vardır ki, insan onunla baş olmak isterse baş elden gider. Başının gitmesini istemiyorsan ayak ol.
Ben hiç dilek tutmadım, hep dua ettim. Ömrün ömrüme nasip olsun diye. Fakat harap olmaktan niye gamlanayım? Harabenin altında padişah hazinesi var. Gönül, gönül verilerek alınır. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Derdin ne olursa olsun, umudun her zaman Allah olsun. Sus gönlüm, bütün bu susmalarına karşılık, her şeyin hayırlısının olacağına inanarak sus. Yaşadığın dünyaya bak, Yüce Tanrı hangi eserini sevginin kucağında büyütmemiş? Neden okşamak ve kucaklamakla gidilecek yere, tekme ve tokatla erişmeyi tercih edesin? Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Birini tanımadıysan kimin ve neyin peşinde olduğuna bak, anlarsın. İmtihan içinde imtihan vardır. Derlen toparlan da ufak bir imtihana satma kendini. Güzelliğin bir damlası olan Leyla için uykuyu haram etmek çok değilse, güzelliğin kaynağı Mevla için bir ömrü feda etmek az bile. Ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdin de ardınca ona benzer iyilik görmedin. Her yerde olmak gibi bir duan varsa gönüllere gir. Çünkü sevenler sevdiklerini gönüllerinde taşırlar. Ay doğmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene. Kabahati ne güneşte ne de ayda ara. Gözlerindeki perdeyi arala. Her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır. Eğer elleriniz diken yaralarıyla kan revan içinde kaldıysa, güle dokunmanıza çok az kalmış demektir. Kaderde sevmek var ama kavuşmak yok ise şayet olsun. Vuslata aşık gönül susmaya da razı.
Gönül, ebedi olmayan mülkü bir rüya bil. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Kalp denizdir, dilde kıyı. Denizde ne varsa kıyıya vurur. İyiyim desem yalan olur. Kötüyüm desem inancıma dokunur. En iyisi şüküre vurayım dilimi. Belki o zaman kalbim kurtulur. Köpeklerin kardeşliği aralarına kemik atana kadardır. Doğruların yemin etmeye ihtiyacı yoktur. Ahlak örtüsü olmayanı başörtüsü dindar yapmaz. Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Dua kapı çalmaktır. Gerisine karışmak haddi aşmaktır. Bilmez misin ki cevap vermemek de cevaptır. Kitaplardan önce kendimizi okumaya çalışalım. Kanat vardır, doğanı padişaha götürür. Kanat vardır, kuzgunu leşe götürür. Bazen halimize melekler imrenir. Bazen de halimizden şeytan bile tiksinir. Üç sözden fazla değil, tüm ömrüm şu üç söz. Hamdım, piştim, yandım. Cahil kişi gülün güzelliğini görmez, gider dikenine takılır. Bozuk olunca maya, ne ar tanır ne de haya. Gerçek aşkı bilen kalp bir damla suya bile hürmetle bakar. Bazı insanlar bize armağandır, bazıları ise ders. Çektirilen acı havada asılı kalmaz, çektirenin başına düşer. Bir kimsede kibir varsa, söz söylediği zaman soğan gibi kokar. Sen Allah'a güven, hiç beklemediğin anda çiçek açar umutlar.
Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Bir muammadır aşk. Kiminin vicdanına atılan taş, kiminin de gözünden akıtılan yaştır aşk. Kalbimi ve ruhumu vermenin bir yararı yok. Sen zaten bunlara sahipsin. O yüzden sana bir ayna getirdim. Kendine bak, beni hatırla. Ey sevgili! Biz seninle bir salkımın iki aşık üzümüyken, başka şişelerde şarap olmuşuz. Başka hayallerde harap olmuşuz. Altın ne oluyor, can ne oluyor, inci, mercan da nedir bir sevgiye harcanmadıktan, bir sevgiliye feda edilmedikten sonra. Merhamette güneş gibi ol, cömertlikte akarsu gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, ayıpları, kusurları örtmekte gece gibi ol. Misafirsin bu hanede ey gönül, umduğunla değil bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur, ne kimseye istemeyle ne üzül. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmışsan ve anmışsan burada, aşk seni bulmaya gelir. Aradığın seni arayandır. Yürürken başımın yerde olması sizi rahatsız etmesin. Benim tek derdim yere düşen edebinize takılmamak. Sen çiçek olup etrafa gülücükler saçmaya söz ver. Toprak olup seni başının üstünde taşıyan bulunur. Ey sahura kalkan, sahur yemeği yiyen kişi, az konuş, hatta sus. Sus da orucu anlayanlar, oruçtan söz etsinler. Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Gerek yok her sözü laf ile beyana. Bir bakış bin söz eder bakıştan anlayana. Bir gönülde aşk ve sevgi ateşi yoksa, o kişi karanlıklarda Allah nurundan habersizdir. İsyanlardayım dedi. Hayır, imtihanlardaydı. Fark etseydi kurtulacaktı.
Öyle bir yar sev ki evladım, elinde su tasıyla iftarı bekleyen oruçlu gibi beklesin seni. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki, şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Tut ki Ali'den sana miras kaldı Zülfikar. Sen de Ali'nin yüreği yoksa Zülfikar neye yarar? Acı acıyla iyileşir. Aşk ise daha büyük bir aşkla. Allah'a ulaşacak birçok yol var. Ben aşkı seçtim. Zor diyorsun. Zor olacak ki imtihan olsun. Yürek yorulunca ter gözden akar. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Cahille girme münakaşaya. Ya sinirini zıplatır tavana ya da yazık olur adabına. Kötülük yaptın mı kork, çünkü o bir tohumdur. Allah yeşertir, karşına çıkarır. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilir. Kır oğul zinciri, hür gez, hür konuş. Yok mu altından, gümüşten bir kurtuluş? Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme. Zira bu işin baharı var. Kim demiş gül yaşar dikenin himayesinde? Dikenin itibarı gül himayesinde. İnsan her şeyi göremez. Sevdiğin şeyler seni kör ve sağır eder. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman? Bilmem. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Ok gibi doğru ol da yaydan kurtul. Çünkü her doğru okun yaydan fırlayacağına şüphe yoktur. Susmak mana eksikliğinden değil, belki mana derinliğindendir. Şarap küpü nereye konursa konsun şaraptır. Gül, mezbelelikte bitmekle kötü olmaz. Şarap altın tasa konmakla helal olmaz.
Kim ne olursa olsun, sevgili bizim olsun tek, canı canımız olsun. Gülü gülene ver, kalbi sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. Ey sevgili, heyben acıyla dolar da nefes alamazsan gel. Huzur bulacağın kıyılarım senindir. Umutların solar kurur da su bulamazsan beraber sulayalım. Gözyaşlarım senindir. Kanadın kırılır da maviye uçamazsan ne güne duruyor al, kanatlarım senindir. Çaresiz çilelere bir umut bulamazsan kendime ettiğim dualarım senindir. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Sarılmayı bilir misin? Sahiplenmeyi, sahiplendiğinde sadık kalmayı. Sen bilir misin aşık olmayı? Bölünebilir misin ikilere, üçlere, gerekirse binlere? Yapabilir misin? Gerçekten sevebilir misin? Sevmenin demesi olmaz, unutma. Ya çok seversin bir kere ya da hiç sevmezsin. Allah der ki, kimi benden çok seversen onu senden alırım. Ve ekler, onsuz yaşayamam deme, seni onsuz da yaşatırım. Ve mevsim geçer. Gölge veren ağaçların dalları kurur, sabır taşar. Canından saydığın yar bile bir gün el olur, aklın şaşar. Dostun düşmana dönüşür, düşman kalkar dost olur. Öyle garip bir dünya. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. En garibi de budur ya, öldüm der, yine de yaşarsın.